Merhaba arkadaşlar. Bikinimizin sırt bağlama ipini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şu şekilde bir sırt bağlama askımız oldu. Öncelikle 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatırlarsanız bikini yaparken de ön kısımlarını 10 tane evet zincir çektim ama 3 tane daha fazla çekeceğim çünkü 1, 2, 3 döndüğüm zaman yine burada 10 tane zincirim olsun istiyorum. Aldım. Üçüncü yere battım ve ne diyorduk? Sütunlarımı oluşturdum. Şimdi 2 zincir çektim. İkinci deliğe battım ve şöyle bir kare oluşturdum. 2 zincir çektim. İkinci deliğe battım. Ve gördüğünüz gibi kare oluştu. 1, 2 zincir çektim, aldım. İkinci deliğe battım. 3 tane boşluğum oldu. Ben bu boşluğu 5 tane yapacağım. 1, 2 zincir çektim, aldım. İkinci deliğe battım ve 3 kere de çıktım. Ve son olarak 2 zincirimi çektim, aldım ve son deliğime, zincirdeki son deliğe batıyorum, çıkıyorum. 3 kere de gördüğünüz gibi 5 tane pencere oluştu. Şimdi dönerken 3, 4 tane zincir çektim. Geri döndüm. Aldım ve ilk sütunumu daha önce yaptığım sütunun tepesine batıyorum.
Gördüğünüz gibi ikinci penceremde oldu. Yine 2 zincir çekiyorum, devam ediyorum. Bir önceki sütunun tepesine batıyorum. Çıkıyorum. Ve 3 kere de bu ipi alıyorum. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay ama ilk başlarken biraz tabii her zamanki gibi sıkıcı oluyor. Biraz zor olmakta. Evet. Hep bir önceki sütunun tepesine batıyoruz. 3 kere de çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. 1, 2. Aldım. Bir önceki sütunun tepesine battım. Çıktım. 1, 2. Bir önceki sütunun tepesine battım ve çıktım. Gördüğünüz gibi 2 sıra oldu. Yine dönerken 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönüyorum. Yine ne yapıyoruz? Alıyoruz. Bir önceki satırdaki sütunun tepesine batıyoruz. Çıkıyoruz. 3 kere de çıktığımız zaman sütun oluşturuyorduk. Gördüğünüz gibi 3. satırdayım. Şimdi aralarda 2 zincir çekiyorum. Aldım. Bir önceki sütunun tepesine battım. Çıktım. 3 kere de çıktığımız zaman sütunumuzu oluşturduk yine. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2. Yani aralardaki kareleri yapmak için 2 zincir çekiyoruz. Dönüşlerde 4 zincir çekiyoruz. Sadece tepelerine batıyorum. Şu an 3 satır oldu. 2. Bir önceki sütunun tepesine batıyorum.